Mudanya ilçesi Eşkel semti civarında bir eğlence mekanında, on kişilik arkadaş grubu, sahnede olan müzisyen Özkan Süslerer'den iki kez aynı parçayı çalması konusunda istekte bulundu. Müzisyen az önce çaldığını, biraz zaman geçtikten sonra çiftetelliyi tekrar çalacağını belirtti. Çiftetelli istekleri gerçekleşmeyen grup, müzisyen ile sözlü tartışmaya girdi. Mekan çalışanları ile etraftaki müşterilerinin araya girmesiyle sözlü tartışma, büyümeden sonlandırıldı. Grup, sahnedeki çalışanların molaya çıkmasını bekledi. Müzisyen Özkan Süslerer'in sahneden molaya çıktığını gören on kişi, arka bahçede sıkıştırdığı müzisyeni öldüresiye darbetti. Durum, yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri, kaburgası kırılan ve yüzü tanınmayacak hale gelen Süslerer'i hastaneye kaldırdı. Jandarma ekipleri, güvenlik kamerasından tespit edilen zanlıların yakalanmasına yönelik çalışma başlattı.